Türkiye'nin beklediği dev projede sona gelindi. 275 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin birinci, dünyanın üçüncü yüksek barajı açılışı bekliyor.
Ben Canberk Demirkan, Devlet Su İşleri Makine Mühendisiyim. Evet, dediğiniz gibi şu an Yusufeli Barajı'nın kret kotundayız. Yani 275 metre yükseklikteyiz. Şu an itibariyle gövde imalatlarımız tamamlanmış durumda ve biz de bunun üzerine santral binasındaki imalatlarımıza odaklanmış durumdayız. Santral binamızdaki imalatlar 3 ünite üzerinden devam etmektedir. İnşaat işlerinin %85'i tamamlanmış olup elektromekanik işlerinde yaklaşık %75'i tamamlanmış durumdadır. Barajımız dediğiniz gibi 275 metre uzunluğundadır. Bu da yaklaşık olarak dünyada kendi alanında en yüksek 3. baraj, Avrupa'nın da 1. barajıdır ve ülkemizin en yüksek barajıdır. Barajımız 660 bin kişilik bir konuthaneyi düşünelim. O kadar kişi elektrik üretmek kapasitesine sahiptir. 558 megawatt gücündedir. Yaklaşık barajımızın kurulu gücü 1 milyar 880 milyon kilowatt saattir ve 3 üniteden oluşmaktadır. Barajımız yaklaşık olarak kendisini 7 yıl içerisinde amorti etmeyi planlamaktadır. Barajımız şu an itibariyle gövde imalatları tamamlanmış olup santral binası imalatlar devam etmektedir. Evet, dediğiniz gibi şu an Yusufeli Barajı'nın kret kotundayız. Yani 275 metre yükseklikteyiz. Şu an itibariyle gövde imalatlarımız tamamlanmış durumda ve biz de bunun üzerine santral binasındaki imalatlarımıza odaklanmış durumdayız. Santral binamızdaki imalatlar 3 ünite üzerinden devam etmektedir. İnşaat işlerinin %85'i tamamlanmış olup elektromekanik işlerinde yaklaşık %75'i tamamlanmış durumdadır. Barajımız dediğiniz gibi 275 metre uzunluğundadır. Bu da yaklaşık olarak dünyada kendi alanında en yüksek 3. baraj, Avrupa'nın da 1. barajıdır ve ülkemizin en yüksek barajıdır. Barajımız 660 bin kişilik bir konuthaneyi düşünelim. O kadar kişi elektrik üretmek kapasitesine sahiptir. 558 megawatt gücündedir. Yaklaşık barajımızın kurulu gücü 1 milyar 880 milyon kilowatt saattir ve 3 üniteden oluşmaktadır. Barajımız yaklaşık olarak kendisini 7 yıl içerisinde amorti Amorti etmeyi planlamaktadır. Barajımız şu an itibariyle gövde imalatları tamamlanmış olup santral binası imalatlar devam etmektedir. Barajımız ilk 2013 yılında imalatlara başlamıştır. Şu an 2021 yılındayız ve yaklaşık bir 8 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Bu yılın sonunda Aralık itibariyle su tutmayı planlamaktayız. Barajın su tutma aşaması yaklaşık olarak tabii Çoruh Nehri'nin buradaki debisi çok önemli. Bir yıl gibi bir süreci sağlamaktadır. Bir yıl süresinde dolduktan sonra ise ıslak testler dediğimiz türbin testleri yapılacaktır. Ve biz bu esnada elektrik hattına enerji üretime başlayacağız aslında bir yerde ve ıslak testler bittikten sonra da enterkonnekte sistemle beraber Türkiye hattına enerji üreteceğiz. Ortalama yaklaşık 8 yıllık bir süreçten bahsetmiştik. Bu da dönem dönem değişse de 5000 ile 7000 arasında bir kişi sayısı yıllık olarak çalışmaktadır. İşçi sayısı çalışmaktadır. Şu an itibariyle barajımızda 3000 kişilik bir personel çalışmaktadır. Biz idari olarak 24 saat çalışma usulüyle beraber sürekli denetimlerimizi ve kontrollerimizi yapmaktayız. Bu da bize şöyle ifade etmem gerekirse eğer 24 saatlik bir çalışma takvimini ve 3 vardiyayı hesap etmektedir. Evet Nusret Bey, şu an görmüş olduğunuz gövdenin yüksekliği 275 metredir ve bu da kendi bahsettiğim gibi çift eğrilikli ince beton kemer kategorisinde kendi alanında dünyanın en büyük 3. barajı olduğunu göstermektedir. Avrupa'da birinci, ülkemizin de bittikten sonra Deriner Barajı'ndan sonra en yüksek barajı olacaktır.
Ben Cansu Yıldız, Limak'ta elektrik elektronik mühendisi olarak görev almaktayım.
Cansu Hanım, Yusufeli Barajı'nı konuşmak istiyoruz. Şu anki durumu nedir?
Şu an Yusufeli Barajı'nda artık son safhaya gelmiş bulunmaktayız. Bir nevi artık elektrik işlerinin, kalıcı elektrik işlerinin içine girdik. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Arkadaşlarımız da şu an yoğunluk olarak gövde içerisindeki galerilerde çalışmalarımız sürüyor. Ve aynı zamanda şalt sahasında, yani bizim tabirimizle GİS binasının tavalama, montaj işlemlerini sürdürmekteyiz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. 2-3 ay içinde biz de elektrik işlerini toparlayacağız. Şu an Yusufeli Barajı'nda sona yaklaşmış bulunmaktayız. Beton kısmı zaten bitti. Bundan sonra artık mekanikçiler ve elektrikçilere kaldı gibi bir şey. Bizim işlerimiz birazcık daha yoğunlaştı. Kalıcı elektrik için işte aydınlatmalar, artık kalıcı hat çekimleri,
Aşırı gelmişsin ya.
80, 85,
Ya istersen Bir 115 milyon istesin.
Değil diye masanın işte.
85 milyon izlemiyor.
He?
Seni kandırıyorlar. Kimse 85 milyon izlemiyor bir şey. Ya izlese izlese bir 2 milyon kimse izliyor. Çay TV kaç kişi izliyor?
Çay TV değil ki o. İki daha var. DH izliyor. DH.
Ne?
DH bak orada iki tane şeyler var. Tamam. İki tane verildi.
Devlet Haber Ajansı. Doğan Haber Ajansı.
Tamam. Hadi bir tane çay için de gidelim.
Konuşuruz. Can abi. Tabii siz kendiniz konuşun. Burada işçiler konuşulmaz nasıl?
Bana bak. Ulan. Atlas çekim yeri burası.
Şu an dolu savak radyal kapağını görmektesiniz. Bunlar 3 adettir. Yani gövde üzerindeki fazla suyu atmak için kullanacağımız kapaklar.
Kapaklar.
Evet.
Bunlar bir yerden mi geliyor yoksa burada mı yapılıyor?
Bunlar tamamen ülkemizde yerli olarak üretilmektedir. Yüklenici firmamız tarafından üretimi sağlanmaktadır. Dolu savak mantığında çalışması için yapılmış kapaklardır.